DMY Gayrimenkul'den gelen son dakika haberiyle yayınımızı durduruyoruz.
DMYGrup sunar.
Sevgili izleyiciler, DMYGrup'tan gelen son dakika haberini bildiriyoruz sizlere. Burası İzmir, burası Kuşadası, Efes, Meryem Ana, Şirince. İnanılmaz bir projede 7 günlük hisse tapu sahibi olacağız. Tam %85 indirimle, 3 gün Bodrum tatiliyle, ücretsiz check-up ve fizik tedaviyle herkesin ama herkesin tapusu olacak. 7 günlük hisse tapularımızı inanılmaz fiyata alırken bizler sizlere çok daha büyük bir sürpriz yaptık. Sevgili izleyiciler, istediğiniz tarihte sınırsız seçenekle sizleri tapu sahibi yapıyoruz. 52 haftamızda sizler için açtık. Burası İzmir Havaalanı 30 dakika, Kuşadası'na 20 dakika, Efes'e, Meryem Ana'ya, Şirince'ye inanılmaz yakın bir proje. Ekranda görüyorsunuz. İki dev blokta %100 bir termal projede sizleri tapu sahibi yapıyoruz. 1+1 dairelerimizde 6 kişilik bir aileyi son derece kolay misafir edebiliyoruz. 3000 yıllık termal su, içilebilir termal şifa sizlerin olacak. Tatil fiyatından da ucuza tapularımızı alırken bizler kira öder gibi inanılmaz rakamlara tapu sahibi olabileceğiz. 750 metrekare termal havuzlar, bay bayan ayrı sosyal tesisler, yüzme havuzları, hamamlar, saunalar, jacuzziler, buhar banyoları, hanımlar için güzellik salonları, kuaför salonları, cilt bakım üniteleri, çamur banyosu, eczane, mescit, fitness salonu, bowling, restoranlar, sinema salonları, balo salonları, süpermarket, internet kafe, pastane, kuyumcu, butik ve spor alanları, fizik tedavi merkezleri.
Gata me liga, mas tá tem balada. Tem Gusttavo Lima, até de madrugada, dança.
Bulunduğumuz proje sadece bir yaşam kliniği değil, büyük dev bir termal tesis sevgili dostlarım. Burada saç ekiminden implantına, diş bakımından, bütün fizik tedavi rehabilitasyona kadar her şeyi ama her şeyi bulabileceğiz. Sevgili izleyiciler, sınırsız tarihle sizleri tapu sahibi yapıyoruz. Şu dakikalarda bize ulaşırsanız tam %85 indirim, 3 gün Bodrum tatili, ücretsiz check-up ve fizik tedaviyle Duygu Meltem Yalçınkaya ve DMYGrup izleyicileri hemen tapularını alacaklar. Dev bir tesiste tatil fiyatına tapu sahibi olacaklar. Zamanla yarışıyoruz. Danışma hatlarımızdan bize ulaşmanız ve ben tapularımı istiyorum, artık tatil paralarımı çöpe atmayacağım demeniz çok özel ve önemli. Türkiye'nin en büyük termal tesisi, Ege'nin cenneti, SUSESİ Termal Residence DMYGrup güvencesiyle izleyicilerini buluyor, tapu sahiplerini buluyor. Sizler %85 indirimle 5'te 1'den de ucuza tapu sahibi olmaya, 3 gün Bodrum Didim tatili kazanmaya, ücretsiz check-up ve fizik tedavi kazanmaya hazır olun. Bu sefer 1000 bölüm emlak programından sonra yapılmayanı yaptık sizler için ve esnek tarih dönemleriyle tarihine siz karar verin dedik. İster yazın gelin, ister kışın, ister yıl başında, ister bayramda kapımız size açık.
DMYGrup Duygu Meltem Yalçınkaya 10 bin aileye hisse tapu verdik. 10 bini geçkin aileye termal tapu verdik. Yurt dışından ülkemize 1 milyar eurodan fazla seçenekle emlak girdisi girdi. Bu yazda DMYGrup tapu günleri başladı. Bütün izleyicilerimiz haydi tapularınızı almaya, %85 indirim, 3 gün tatil, check-up ve fizik tedaviyle hepinizin tapuları olacak sevgili dostlar.
Gusttavo Lima e você.
DMYGrup sundu.